Beşiktaş transferde bombayı patlatıyor. Süper Lig devi Beşiktaş, Benfica'da kiralık forma giyen Türk asıllı İsviçreli forvet Zeki Amdouni için kulübü Burnley'e satın alma opsiyonlu kiralama teklifinde bulunmaya hazırlanıyor. Ligde gelecek sezon şampiyonluk hedefleyen Süper Lig devi Beşiktaş, transfer çalışmalarını sürdürüyor. Siyah beyazlılar kiralık olarak Benfica'da forma giyen ve bonservisi Burnley'de bulunan Türk asıllı İsviçreli forvet Zeki Amdouni'yi gündemine aldı. Kiralama teklifinde bulunulacak. Siyah beyazlıların yirmi dört yaşındaki golcü futbolcuyu yakından takip ettiği ve ilerleyen günlerde İngiliz ekibine satın alma opsiyonlu kiralama teklifinde bulunmaya hazırlandığı öğrenildi. yirmi dört yaşındaki yıldız oyuncunun ilk hedefinin Avrupa'nın beş büyük liginden birinde oynamak olduğu aktarıldı. Ancak babası Türk olan Zeki Amdouni'nin Beşiktaş taraftarı olduğunu açıklaması üzerine siyah beyazlıların bu transferi gerçekleştirebileceği belirtildi. Sezon performansı. Bu sezon toplamda kırk beş maça çıkan Amdouni on gol ve üç asistlik performans sergiledi. Yıldız oyuncunun piyasa değeri on beş milyon euro olarak gösteriliyor.